YouTube kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar çok çılgın YouTube abone taktiğiyle karşınızdayım arkadaşlar. Abone hilesi demeyelim çünkü abone hilesi hiçbir şekilde değil. Onu da söyleyeyim. E, yani kanalınıza nasıl kullanıcı toplarsınız onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar güzel bir video çekin. Videonuz olsun. Mesela çekiliş videosu olabilir bak. Sizlere abone gönderdiğim videosu olabilir. Bu şekilde bu video olabilir. Bu ikisinden biri olsun. Videosunu çekin. YouTube'a atın. Yayınlayın. Sonra videonun gidin. Mesela ben şuna gidiyorum.
YouTube Arkadaşlar bu
Buraya paylaş diyorum. Sonra buradan bağlantıyı kopyala dedik mi? Şimdi arama yerine yazıyorum. Bu arkadaşlar sizlere abone gönderdim. Ee, sizlere abone gönderdiğim videosu olduğu için buraya çekiliş, e, abone çekilişi yazıyorum. Abone çekilişi. Bakın arkadaşlar neden abone çekilişi yazdım? Hemen şu arama filtresinden e, herhangi bir zamanı bugün yapalım hatta. Bugün çekiliş videosu yayınlayan birini istiyorum. Evet. kırk altı dakika önce bir çekiliş yayınlamış. Bakın arkadaşlar bu çekilişe kimler geliyor? Abone isteyenler. Videonun yorumuna hemen yazıyoruz. Mesela bak buraya hemen yorum yazmayın. Katılıyorum kanka senin çekilişine katılarak iki yüz aboneye yaklaştım sağ ol falan filan demiş. Bu demek ki abone istiyor. Buraya hemen yoruma yazıyorsunuz. Hemen açılsın bir. Yazacağım ben. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi herkes açık yorum yerine tekle diyor. Buraya yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar linki de koyduk. Buraya şimdi bunların hepsi topluyken kopyala diyoruz ve artık arkadaşlar şunu silebiliriz yani. Bunların hepsini aynı anda kopyaladığımızdan o videonun linkini silebiliriz. Şimdi bunu gönderiyoruz. Evet bu şekilde eklendi. Ee, bu kişi de yani şu kişi adı Sayson Styson altmış dört yani adı neyse o gördüğünde tabii ki de linke tıklayıp gidip bana da gönder diyecektir herhalde. Ee, bu videomuz bu kadardı. Kanalınıza nasıl izleyici toplarsınız, e, kullanıcı toplarsınız onu gösterdim. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.